Avrupa Vizyon devam ediyor. Gürbağ Grubun Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Baylan'la yaptığımız keyifli söyleşiye devam ediyoruz.
Avrocity projesine emeği geçen personelle yaptığımız söyleşi sonrası yine Orhan Bey'in yanına dönüyoruz.
Orhan Bey, gerçekten size Allah kolaylık versin. Çünkü bin yedi yüz kişinin yaşadığı bir yaşam alanı bir tarafta, öbür tarafta iki bin sekiz yüz kişinin yaşadığı ikinci bir yaşam alanı. Hakikaten işiniz çok zormuş. Allah kolaylık versin diyeyim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İşimizin gereğini yapmaya çalışıyoruz sadece. Teşekkür ediyorum.
Burada kullandığınız malzemeleri nereden getiriyorsunuz diye soruyoruz Orhan Baylan'a.
Çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum bu sorunuz için. Bizim Avrocity projesindeki ürünlerimizin tamamı Türkiye'den.
Made in Turkey.
Made in Türkiye. Her şeyle, her şeyle e, ambar sahamız var, açık ve kapalı alanlarımız var, bilmiyorum gördünüz mü?
Ne güzel. Hı, gördük efendim.
E, çünkü bizim malzeme sirkülasyonumuz çok fazla. Yani takdir edersiniz büyük bir iş olduğu için ve sürekli e, işler devam ettiği için peş peşe.
Evet.
Bizim e, Irak gümrüğünden, Kuzey Irak gümrüğünden yaklaşık günlük on on beş tır malzeme girişimiz olur.
Her gün.
Rutin olarak, evet. Ve bunların hepsi Türkiye'den gelir. Ayrıca şöyle bir şey var. Bakın biz burada birçok şeyi değiştirmeye çalıştık.
Hı hı.
Ee, bizim ilk başladığımız zamanlar bunların kanunlarına göre Saddam kanunları geçerliydi ki halen e, birçok kısmı öyle, daha değiştirmeye çalışıyorlar. Zaman zaman değiştiriyorlar. Mesela hep şunu söyle, bizim arıtma tesislerimizde derlerdi ki Batı Avrupa ürünü kullanmak şartıyla. Batı Avrupa derken İtalya ve ötesi.
Hı hı.
Yani Almanya, Fransa, onların ürünleri kullanılacak.
Evet.
Bu ilk zamanlar benim çok gücüme gidiyordu. Ya aynı şey benim ülkemde var. Ben niye getiremiyorum?
Hı hı.
Tabii biz işi yapıp kendimizi ispat edince sıkıştırarak adamları Türkiye'deki fabrikalara, arkadaşlarımızın, dostlarımızın fabrikalarına götürerek bakın işte Türkiye'de de bu işler yapılıyor. Bu ürünler Türkiye'de de üretiliyor diye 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 o yirmi otuz kalemden <clears throat> şu an sadece iki kalemini Avrupa'dan alıyoruz. Onlar da hakikaten Türkiye'de üretilmiyor gerçekten.
Diğerleri
Yani o kapasitedeki e, yüksek kapasiteli ürünler Türkiye'de üretilmiyor.
üretilse onları da alacağız diyorsun.
Üretilse onları da alacağız. Bu benim için büyük bir keyif. Bizim şirket için, grup için çok büyük bir keyif. Yani ülkemize de bir katma değer sağlamaya çalışıyoruz bu konuda hakikaten. Çok mutluyuz bu konuda da.
Gerçekten çok önemli. Ee, hem e, Türkiye'nin kalitesini buraya getirip hem Türkiye'nin kaliteli ürünlerini buraya getirmek e, Türkiye'ye döviz girdisi anlamında çok önemli bir katkı. Bunun için de sizi tebrik ediyoruz e, gerçekten.
Ayrıca buranın önemli bir ihtiyacını karşılayacak özel bir sera kurulmuş.
Şimdi bizim beton ağırlıklı bir iş olduğu için beton santralimiz var.
Hı hı.
Kendi <clears throat> kalite kontrolümüz var. Çünkü bu işler dışarıdan hizmet alınacak şeyler değil. Kendi santralimize üretip betonun kalitesine uygun bir şekilde yerine yerleştirmemiz ve sağlam düzgün binalar yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunun yanında başta da söylemiştim. Hani bizim projemizin yüzde sekseni yeşil alan.
Evet.
Böyle bir yeşil alanı oluşturmak için bir seranın olması gerekiyor. Ve kendi seramızı oluşturduk burada. Bilmiyorum gördünüz mü?
Gördük efendim onu da.
Kendi seramızı oluşturduk ve o seramızdan mevsimsel bitkileri, çiçek, böcek onları üretip Hı hı. burada mesela yazın yazlık bitkileri kendi seramıza yetiştirip yerine yerleştiriyoruz. Kışın hakeza öylesine. Yani böyle mevsimlerde takip eden seramızın içerisinde ağaçlarımız hakeza öylesine kendi seramıza yetiştirilir. Ondan sonra yerine monte edilir.
Yani her mevsim buranın yeşil olabilmesi için özel bir sera kurdunuz burada.
Tabii ki, tabii ki. Çünkü burası V I P bir proje. Öyle olması gerekiyor.
Avrocity'de üç tip villa bulunmakta ve buranın güvenliği için de her şey düşünülmüş.
Bu projenin içerisinde üç bin sekiz yüz doksan altı derken bunun içerisinde üç tip villamız da var bizim. Şu anda içinde bulunduğumuz, evet. Şu anda içinde bulunduğumuz örnek villamız A tipi villa dediğimiz e, minimum alanı, arsa alanı bin elli metrekareden başlayıp bin yedi yüz elli metrekareye kadar çıkan arazileri vardır, arsaları vardır. Tabii bu e, villaların özelliklerinden birisi içerisinde yüzme havuzu, sauna, fin hamamı, duşu, mekanik odasının olduğu, ısıtma ve soğutmanın merkezi olduğu bir alanımız var, bahçemiz var ve bunların hepsi kamerayla yirmi dört saat güvenlik altındadır.
Yani isteyen istediği gibi buralara girip çıkamıyor.
Yok, hayır. Öyle bir şey yok. Yani bahçemizde kamera var, binanın girişinde kamera var, sokaklarımızda kameralarımız var.
Güvenlik sistemi son derece etkin.
Evet, güvenlik sistemi dört dörtlük. Çünkü burada güvenlik önemli. Her ne kadar güvenlik problemi olmasa da insanlar en azından rahat olmak adına. Çünkü devlet o güvenliği hakikaten sağlıyor burada yani.
Evet.
Bunu yaparken biz insanlarımızın burada daha rahat, daha güvenlikte olmasını sağlıyoruz. Bu amaçla. Villalarımızın mesela B tipi villalarımız var bizim. Onlar da yedi yüz metrekarelik bir arsa içerisinde yine üç katlı, dört yüz yetmiş metrekarelik üç katlı bir alana sahip e, vadi projemize hakim konumda olan villalarımız var. Bir de bunun yanında e, talep üzerine buradaki hakim savcılar, doktorlar ve mühendislerin talebi üzerine D tipi, C tipi villalarımız var. Bunlar da arsaları üç yüz elli dört yüz elli metrekare arasında değişen villalarımız var. üç tip villamız var. Bu üç bin sekiz yüz doksan altı konutun içerisinde tabii bu villalar da mevcut. üç bin sekiz yüz doksan altıya dahil ama şu anda içinde bulunduğumuz kırk altı tane V I P villamız var.
Gerçekten Orhan Bey, ben ultra lüks diyeceğim çünkü e, kameraman arkadaşım da görüntüledi. Biz de gezdik. İnanılmaz güzel. E, ne ararsanız bulabileceğiniz. Valla bilmiyorum, Türkiye'yi hiç aramadım ben burada. Türkiye'deki lüks evleri hiç aramadım. E, burası için çok büyük bir standart. E, daireleriniz de öyle ama bu e, villalar içindeki mobilyasıyla e, bulunan e, özellikleriyle gerçekten burada ilk defa sanıyorum yapıldı böyle bir şey.
Bu lüks villalara büyük talep olduğunu söyleyen Orhan Baylan, villaları şu anda neden satmadıklarını ise bakın nasıl anlatıyor.
Şimdi bazı e, planlarımız var. Onların tamamen bitip yani buraya gelen insanın ceketini alıp rahatlıkla gelmesi gerekir. Ve geldiği zaman rahat olması lazım. Bir de E, V I P olduğu için bu bölgesel bir özelliktir.
Hı hı.
Siz buradan bir daire alırsanız falanca kişinin burada olmasını istemezsiniz. Diğeri öbürünü istemez. Bu dengeleri gözetmemiz gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden şu an satışlar durdurulmuş.
Biraz bekliyorsunuz galiba, değil mi?
Biraz bekliyoruz, evet. Yani müracaatlar var. O müracaatların içerisinde işte bir harmanlama yapıp ona göre e, gerekli kişilere e, takdim edeceğiz, sunacağız onları.
Hı hı.
Orhan Bey, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyerek inşaat sektöründe hayli iddialı olduklarını ifade ediyor.
Burada güven esası üzerine biz iş yapıyoruz. Yani bizim bir güvenilirliğimiz, bir markayız biz sonuçta burada firma olarak.
Hı hı.
Gürbağ Grup dediğiniz zaman herkes bizi tanır.
Hı hı. Evet.
Yani Gürbağ'ın ismi bir işe girdiği zaman tamam derler, o iş biter ve kaliteli bir şekilde biter. Çünkü ke- kesinlikle kesinlikle çünkü hani bizim bir lafımız var, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diye.
Emin, eminler sizden yani.
Hakikaten yani bu konuda e, biz de çok mutlu oluyoruz. Hani
Burada da duyduk ki emindar diyorlarmış efendim.
evet. <laughs> Evet, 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 teşekkür ediyoruz.
Emindarsınız yani.
Onların teveccühüdür buradaki insanların.
Hı hı.
Ama biz işimize olan saygımızdan dolayı hakikaten e, şey yapmıyoruz. Yani bu konularda asla ve asla suistimal etmiyoruz, taviz vermiyoruz kesinlikle.
Duhok'a yatırım yapmak isteyenler nasıl bir yol izlemeli Orhan Bey?
Herkesin gelmesini istiyorum. Ama bir şartla, kaliteli olması, diğerlerine referans olması kaydıyla.
Hı hı.
Şimdi burada ilk gelen firma bir kere kesinlikle buranın kanunları ölçüsünde e, rejistre edildiğimiz işlem, yani kayıt yapması gerekiyor.
Hı hı.
Firmanın burada kayıtlı olması gerekiyor. Kayıt, tabii tabii ticaret odasında vesaire birkaç tane ufak şeyleri var.
Ticaret odası değil mi? Hı hı.
E, bu kayıtlar işlemini yaptıktan sonra bu çok bir para da değil yani. Çok cüzi bir dört beş bin dolar gibi bir para gidiyor kayıt işlemleri için.
Hı hı. Hı hı.
Bunları yaptıktan sonra, bunları yaptıktan sonra herhangi bir aracıya da ihtiyaçları yok aslında. Herhangi bir aracıya ihtiyaçları yok.
Hı hı.
Bunların Türkiye'de olduğu gibi gazeteleri var. İhale bültenleri.
Hı hı.
Yani bir Kürtçe veya e, Arapça bilen bir tane arkadaşlarıyla birlikte olursa, hatta bize gelirse biz de yardımcı oluruz arkadaşlarımıza o konularda, tercüme konusunda.
Hı hı.
Onu alıp ihaleyi takip edip evraklarını tamamladıktan sonra ihaleye müracaat etmesi gerekiyor. Bunda zor bir şey yok. Çünkü tabii ki bir de bir avantajımız var.
Bunu herkes yapabilir.
Bu bölgenin yönetimi Türk müteahhitlerini tercih ediyor. Her zaman tercihen Türk müteahhitlerini kullanmak istiyor.
Hı hı.
Çünkü niye? Kaliteli iş yaptığı için, temiz iş yaptığı için. Yani tabii tabii kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle ayrı bir sevgileri var.
Bir de bölgede yakın olduğumuz için ayrı bir sevgileri var değil mi?
Yani sonuçta dedim ya, komşuyuz. Adamlar Avrupa'ya gitmektense Türkiye'ye gelmeyi daha çok yeğliyorlar. Niye yeğliyorlar?
Hı hı.
Kültürümüz aynı, yeme içme aynı, dilimiz benzeşiyor.
Dilimiz benzeşiyor, anlaşabiliyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Yani buradaki insanların çoğu Türkçe anlar. Yani konuşamasa bile anlar.
Hı hı. Kesinlikle.
Evet, yani En basitinden hiç bilmeyen adam on on beş tane Türkçe kelime mutlaka bilir.
Derdini anlatabiliyor.
Mutlaka, mutlaka bir şekilde anlatabiliyor.
Hı hı.
Yani şeyin dediği gibi büyüklerimizden birisi, devlet büyüklerimizden birisi söylemiş. Şu an ismini hatırlamıyorum. Çok değil, seksen sene önce biz bunlarla birlikte yaşıyorduk.
Doğru.
Aynı sınırlar içerisindeydik. Yani dolayısıyla yatırımcı veya müteahhit arkadaşlarımız buraya korkmadan gelebilirler.
Buraya yatırım yapan iş adamlarının kazandıkları parayı ülkelerine çıkarma konusunda bir kaygıları oluyor mu?
Bu bölgenin bir özelliği, Orta Doğu'daki en farklı bölge olmasının sebeplerinden birisi de o. Mesela ee, Dubai, Kuveyt, Katar, Arabistan vesaire gibi ülkelerde iş yapmanız için mutlaka yerel birisine ortak olup yüzde elli bir hisse vermeniz gerekiyor. Burada öyle bir şey yok. Kimseyle ortak olmanız gerekmiyor.
Bu çok önemli gerçekten.
Kesinlikle önemli. Para konusunda son zamanlarda, son üç dört senedir e, bizim burada Türk firmalarımız var, Türk bankalarımız var. İş Bankası, Vakıfbank, Ziraat Bankası, Bankasya, Albaraka.
Albaraka. Toplam beş bankamız var.
beş tane bankamız var. Evet bak siz daha iyi biliyorsunuz. Yani beş tane bankamız var. E, paranın sirkülasyonunda bir sıkıntı yok. Yani bizler de aynı yöntemi kullanıyoruz burada Türkiye'de e, yapacağımız ödemelerle ilgili göndereceğimiz paraları Türk bankalarıyla gönderiyoruz.
Herhangi bir sorun yaşanmıyor.
Yok, hayır. Öyle bir sorun yok.
Gürbağ Grubun bundan sonraki hedeflerini öğreniyoruz başarılı iş adamı Orhan Baylan'dan.
Bundan öncesinde bir dere ıslahı projesi vardı. Onun sözleşmesini imzalamıştık zaten.
Hı hı.
Ee, hazırlık yapıyoruz. Bugün yarın o işlere başlayacağız. Bunun haricinde e, Erbil kentinde yine bir e, projemiz var. Yine konut işiyle ilgili.
Hı hı.
Yine standartımızı bozmadan Avrocity Erbil diye olacak bu da. Burası Avrocity evet. Dohuk, orası Avrocity Erbil olacak. E, taahhüt işlerimiz var. Şu anda anlaşmaya yakın olduğumuz birkaç tane büyük iş var. Projeleri tarafımızdan çek edilen işler var.
Hı hı.
Sanırım onlar da Mart ayının sonuna doğru imza aşamasına gelmiş olur.
Yani sizin Kuzey Irak'ta daha yapacak çok işiniz var anlaşılan, değil mi?
Evet, biz iş yapmak için buradayız zaten.
Avrupa Vizyon ekibi olarak biz de Gürbağ Grubu'na başarılar diliyoruz.
Peki efendim, çok çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için. Bu kadar yoğunluğunuzun arasında bize zaman ayırdığınız için tekrar tekrar teşekkürler. Ee, eminiz bu röportajdan e, izleyenler çok keyif almışlardır. Ve mutlaka burada iş yapmak isteyenler için çok önemli bir e, sohbet olmuştur. Çok çok teşekkürler. E, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben öncelikle size teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir program yaptığınız için. Ee, bütün arkadaşlarımıza kapımız açıktır. Bize düşen bir şey olursa biz buradayız. Bekleriz. Şirket olarak Türkiye'den gelecek herkese yardımcı olmaya hazırız biz burada her türlü şekilde.
I give him all my love. That's all I do.